Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, ben Kuzey. Bugün sizlerle birlikte GTA hileleri yapacağız. Bakın arkadaşlar. Durun, açayım. Play Store'yu açacaksınız. Play Store. Ne oluyor ya? Bildirim mi gelmiş? Heh. Buradan ne yazacaksınız biliyor musunuz? Şöyle GTA hileleri, tamam. Şimdi araya basacaksınız, aramaya. Bak, burada tüm GTA hilelerini yükleyeceksiniz bu şuradaki uygulamayı. En üstteki uygulamayı ben yüklemişim. Açıyorum. Şimdi açtıktan sonra burada bütün GTA oyunlarını gösteriyor. Bakın, aşağıya gidince böyle gösteriyor. Burada birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yani beşinci oyununa kadar gidiyor. Şimdi GTA 5'e bakalım biz. Burada oyuncu hileleri var. Silah ver. Max sağlık, 5 dakika yenilmezlik, düşük istenen düzey. Böyle şeyler var. Sonra bakın, çok şey var. Dünya hileleri var. Araç hileleri var. Başka başka özel araç hileleri. Pascal yumurtası hilesi. Ama özel araç hileleri ve Pascal yumurtası hilesini maalesef yapamıyoruz. Neyse, bu videodan bu kadarlık olsun. Size GTA hilelerini gösterdim. GTA 5'i, GTA 4'ü, GTA 3'ü, GTA 2'si, GTA 1'i olanlar işte bu hilelerden yapsın. Neyse, umarım videoma abone olabilirsiniz. Abone olmak tamamen ücretsiz. Like atmayı da unutmayın. Bildirimleri de açın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.